Futbol devi Barcelona'dan savaşın vurduğu topraklara Umut Ligi geliyor. Rojava ve Kürdistan bölgesinde çocuklar için futbol okulları açılıyor. Amaç ne? Sporla barış inşa etmek, yeni nesillere umut olmak. İşte detaylar. Dünyaca ünlü futbol kulübü Barcelona çok anlamlı bir projeye imza attığını duyurdu. Umut Ligi. Projenin hedefi, savaştan zarar görmüş bölgelerde sporu kullanarak barış inşa etmek. Kulübün resmi internet sitesinde yapılan açıklamaya göre bu girişimle toplumsal uyum güçlendirilecek, gelecekteki şiddet ve radikalizm önlenecek. Peki bu proje kimlere odaklanıyor? Başta çocuklar, gençler, özellikle kız çocukları olmak üzere göçmenler, kırsal kesim sakinleri ve etnik azınlıklar gibi dezavantajlı toplulukları güçlendirmek temel amaç. Futbol okulları nerede kurulacak? Toplam 6 bölgede. Rojava'da, Kuzey ve Doğu Suriye, Kobani, Haseke, Rakka ve Tirbespiye kentlerinde. Irak Kürdistan bölgesinde ise Erbil ve Süleymaniye kentlerinde. Umut Ligi projesi 25 Haziran 2025'te resmen start alacak ve Ekim 2026'ya kadar devam edecek. Bu süre içinde 8 ila 14 yaş arasındaki 600'den fazla çocuk ve gencin projelere doğrudan katılması hedefleniyor. Bu önemli proje tek başına Barcelona tarafından yürütülmüyor. Barça Vakfı, La Caserna, Şiddet Karşıtı Novakt Enstitüsü, UPP, DOZ International gibi birçok uluslararası sivil toplum kuruluşu projeye ortaklık yapıyor. Sahada da tanıdık bir isim var. Barcelona'nın eski futbolcularından Oleguer Presas. Presas, Nisan 2025'te Rojava ve Kürdistan bölgesini ziyaret ederek gelecekteki antrenman ekipleri için çeşitli eğitim seansları düzenledi. Özellikle 25 Nisan'da Kobani'yi ziyaret ettiği belirtildi. Bu projenin bir diğer önemli arka planı da 2021 yılında Katalonya Parlamentosu'nun Rojava Özerk Yönetimini siyasi olarak tanıması ve bölgenin yeniden inşasına destek çağrısı yapmasıydı. Barcelona'nın başlattığı Umut Ligi, futbolun sadece bir spor olmadığını, aynı zamanda birleştirici ve iyileştirici bir güç olabileceğini gösteriyor. Savaşın yaralarını sarmak ve bölgedeki çocuklara daha iyi bir gelecek sunmak adına atılmış bu adım, barışa ve umuda atılmış güçlü bir pas niteliğinde.